Ama bu durum herhalde düşünülmemiş. Herhalde neticelerine hiç kimse kafa yormamış. Bir görmek, anlamak, farkında olmak durumu var ki birazdan geleceğiz ama iktidarda da bir elektrik şoku var.
Elektrik, doğalgaz, akaryakıt faturaları milletimizi çarpıyor, perişan ediyor. iki bin bir krizinde kasa fırlatan esnafımız bugün elektrik sobasını fırlatıyor.
Ne Kılıçdaroğlu ne diğerleri AK Parti'nin rakibi değil. Bu süreçte en büyük muhalif akım elektrik, doğalgaz, akaryakıt üzerinden şekilleniyor.
Hem yanlış politikalar hem de aşırı kayırmacılık ve yandaş besleme ülkeyi bu noktaya getirdi. Bunun dönüşü falan yok.
Elektrik, doğalgaz, akaryakıt her geçen gün katlanan faturalar için AK Parti'den yeni muhalefet bu uyarısı da geldi. Fatura ağır ama sebebi var diyen savunmada.
Doğalgaz faturalarının dörtte üçünü, elektrik faturalarının yarısını devlet ödedi. Bunun hazineye getirdiği olağanüstü bir yük var. Bu zam maalesef bir Ocak itibariyle vatandaşımıza yansıdı. Ağır bir fatura oldu.
Bir de diyorlar ki milletin faturayı devlet yükünü alıyor. Hayır kardeşim, millet sizin kötü yönetiminizin faturasını ödüyor.
Milletimizin elektrik faturaları sağanak olup partimize yağmaya başladı. İnsafınız kurusun. Esnafımızın elektrik faturası dokuz yüz otuz dört liradan bin dokuz yüz on üç liraya neden, nasıl fırladı? Çıksın birileri de bir izah etsin.
Küresel enerji ve emtia fiyatlarında yol açtığı fevkalade artışların enflasyonda hiç arzu etmediğimiz bir yükseliş yaşandı.
Bunun nedeni kötü yönetim, uluslararası fiyat artışları falan değil. Aynı sıkıntı yoksa başka ülkeler de çeker.
İktidar kabaran faturalar için küresel enerji fiyat artışını gösterirken muhalefet kötü yönetim diyor. AK Parti M K Y K üyesi Şamil Tayyar'ın uyarıları muhalefeti de konuşturuyor.
Mevcut tarifelerin haklı sebepleri olsa bile siyasi tansiyonu düşürmez. Bu yangın mutlaka söndürülmeli. Aksini düşünmek bile istemem.
Şamil, gözün açılmış. Elektrik, doğalgaz faturaları artık ana muhalefet partisi gibi oldu.
Şamil Tayyar dili varıp söyleyememiş. Tek bir sorumlusu kafasındaki bir takım safsatalara göre bu ülkeyi yönetmeye kalkan kaçak sarayın sakinidir. Kaçak sarayın ampulü söndürülmeden milletimizin bahtı aydınlanmaz.
Madem öyle siz de birazcık hesap vereceksiniz. Bunun sebebi nedir? Bu insanlar neden karanlıkta? Bu insanlar neden elektriksiz? Bu ülkede bütün bunlar niye bu kadar pahalı? Devam edelim. Ee, AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş her şeyin farkındayız demiş. Gerçekten farkında mısınız?
İnsanlar eleştiriyor, kızıyor. Hatta biraz daha şey yaparsam bağırıyor, çağırıyor.
Her şeyin farkındayız. Nerede ne eksik var biliyoruz. Sanki ekonomideki bu gelişmeleri muhalefet görüyor da Biz görmüyoruz algısı çok haksız bir algıdır.
Bunlar Türkiye'de milletin içinde bulunduğu hale bakıyor. Görseler böyle olmaz.
Bunlar ancak iş vatandaşın şikayetine gelince işin farkına vardı. İktidar çaresizlik içerisinde olup biteni seyrediyor. Hiçbir şekilde müdahale edemiyor.
Bunların gözleri var görmez, kulakları var duymaz, kalpleri millete karşı mühürlü. Bunlar milletimizi unutmuş.
Muhalefetin eleştirileri, vatandaşın geçim feryatları, ekonomi siyaseti de sokağa da söyletirken AK Parti'den biliyoruz farkındayız sesi yükseldi. Muhalefet görmek yetmez dedi.
Eğer gerçekten vatandaşın halini görüyorsanız gereğini neden yapmıyorsunuz?
En zor dönemlerde biz vatandaşın içinde olduk. Gittiğimiz, konuştuğumuz insanlar kızıyor, söyleniyor ama sonuçta başkası çözer demiyor. Yine AK Parti çözer, yine Tayyip Erdoğan çözecek diyor.
Yüreğin yetiyorsa beraber gezelim sokakta. Bakalım halk çözerse AK Parti mi çözer diyor, yoksa ilk seçimde AK Parti gidecek mi diyor, hep beraber görelim.
Krizi üreten krizi çözemez. Krizin faili bunlar. Çözmeye çalıştıkça bu kriz bundan sonra daha da derinleşecektir.
Kurtulmuş sorunları kabul etti. Çözüm adresi olarak AK Parti'yi gösterince muhalefet sorunların sorumlusu iktidar diye ses yükseltti.
Niye bizim enflasyonumuz TÜİK rakamıyla bile yüzde kırk sekiz virgül yediye geldi de Endonezya'da yüzde iki, Japonya'da yüzde birin altında?
Enflasyon başta olmak üzere şu dönemde yaşadığımız her sıkıntının da üstesinden mutlaka geleceğiz. Söz veriyoruz.
Hala millete enflasyon daha da düşecek diyor. Ya sayı saymasını bilmiyor ya da milletin aklıyla alay ediyor.
İlk üç ay böyle geçecek. Çok aksi bir gelişme olmazsa bunun enflasyona pozitif etkisini Nisan başıyla yani birinci çeyrekten sonra görmüş olacağız.
Yangın çok büyük. Bu yangını söndürme imkanları yok. Yangının sebebi kendileri. Bunlar ellerine benzin alıyorlar. Yangının üzerine benzin döken bir iktidar var bugün.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın enflasyon sözünün sıcağında Numan Kurtulmuş da enflasyonda düşüş için Nisan ayına randevu verdi. Enflasyon ve hayat pahalılığında iktidar iyimser. Yeni zamları hatırlatan muhalefetse kötümser.
Vatandaşımız ucuz ekmek kuyruklarında, mutfaklarımızdaki boş tencerelerin tangırtısı ise artık Fizan'dan duyulur oldu. Hayat pahalılığı milletimizi ezip geçiyor.
Hayat pahalılığı meselesini de çözeceğiz.